Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk önce bir konuşacağım. Minecraft'ta yeni eve taşınmaya çalışıyorduk. Taşınamadık, taşınamadık, lanet olsun. Mağara adamı olduktan sonunda. Kocaman mağaraya düştük. Sonra böcekler falan filan yedi bizi. Öyle gitti yani. Hala akşam. Sonra oyun bizi yeniden başlattı. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Yeni eve taşınma fikrini kim aldı? Ben. Evet. Lanet olsun yeni evin taşınma fikrine. Mahvolduk yani. Bütün kaynak manyak, kaynak manyak, manyak işte o. Kaynak öldü işte. Bütün kaynak gitti. Olan bu. Senin Samet neyine neyine ya? Senin neyine neyine? Senin yeni eve taşınmak neyine? Her neyse. Merhaba arkadaşlar, ben Samet bu arada. <laughs> Games TR'nin yine bir başka bölümüne hoş geldiniz. Minecraft 2. bölüm. Devam. Yani kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun hala yavaş, akşam olduğu için. Dur, orada dur, denize gitme, dur. Şu kumları alacağım lan, kumları manyak herif. Hı, orada dur. Sen şimdi bu kumu kazacaksın. Hı. Olmazsa yine bir dünya yapabilirim ya. Sinir krizi geçiriyorum şu an. Şuradan zıpla bakayım. Keşke suyu da kazıp da ya da alabilseydik ya. Evime açık havuz yapardım. Yeni eve taşınma fikrine bir bakacağım. Olmazsa oyunu yeniden başlatacağım. Bir dakika ya, şundan köprü yapabilirim belki. Daha nereye gidiyorsun? Sağ tuş diyorsun, geri tuş diyorsun. Hala gidiyor. Yukarı çık lan, yukarı yukarı. En son buradan düşmüştük zaten.
Hadi lan zıpla oradan zıpla. Adam derim adam. Oo aferin. Yeni eve taşınma fikri geçerli. Şu adam acık heyecandan hoplasın. Hı, aferin heyecandan hoplaman çok güzeldi, bravo. Oo kötü abi, ne yaptık biz? Dur. En son buraya yeni bir ev yapma fikrindeydik değil mi? Şu kumu bir şuraya koyayım. Yukarı çıkayım bir bakalım. Ondan sonra yukarıdan ev yaparım. Adam sevinçten hala zıplıyor ya. Geri zekalı. Şimdi bakalım. Şunu soyarsak, yani kırarsak, bunu gazarsak yeni çıkabiliriz. Şunu tekrar aynı yerine koy bakayım. Çıkmak için kaldık. Oynayanlar nereye ne eşya koyacağını şey yapsın. Mesela burada bir eşyanız mı var? Ona şöyle tıklıyorsunuz. Shift'e basılı tutuyorsunuz. Bakın böyle yeşil yanacak. Yeşil yanan yere koyabiliyorsunuz. Şunu alalım. Arkamdan koyarım ben bunları tekrar. Adam tekme mi yaptı? Şunu kaz. Fazla yukarı çıkmayalım şimdi. Daha evi yapayım lan ben. Buradan çıkmak için bir tane daha şeye ihtiyacımız var. Shift'e basılı tutun. Adam hala zıplıyor. Aferin, düzgün koyamadım. Geri zekalı. Bu hala zıplıyor mal ya. Adam kafayı üşüttü vallahi billahi. Option'a bakalım. Default Master Piece of Master ne oğlum? Normale al. Shift. Shift olsun o Q. Drop item open help. Q neymiş lan? Q. Q anlamadım ama shift'te eşya koyma kesin. Şunu yapalım.
Yapalım. Merdiven yapıyorum şu an evime. İlk önce merdiven. Çok derin kazacağım. Sonra şunu yapalım bir de. Evim nasıl olsa acaba? Düşün düşün. Şunu şöyle kazalım. Şimdi eve çıkalım. İyi ya, bir şey yok. 2'de çıkıyor ya. Sonra boyumuza göre kazalım. Zaman alabilir yani. Şimdi akşam olduğu için yukarıdan bir canavar manavar örümcek iskelet adam gelir. Kafayı yerim, üşütürüm ben kafayı tamamen. Şunu da kazayım. Azıcık aydınlandı mı ne hava? Sabah mı oluyor ki? Sabah olduysa hemen ava çıkayım. Millet akşam ava çıkar ama ben sabah olduğu için şimdi bir şey toplamaya çıkayım diyorum. Sabah oluyor yavaş yavaş. Evimi küçük yapacağım ya. Sonradan büyütürüm evi. Evde güneş olana kadar yapayım da şunu. Ev yaparken de sessiz kaldım. Hiç uyum değildir ama neyse. Bugünlük böyle olsun. Diğer videolarda kesinlikle sessiz kalmayacağım. Azıcık konuşayım var. Şimdi bakalım. Şunu kazalım kazalım yapamıyoruz. Şunu kazalım. Ama sabah olmaya başlıyor. Güneş çıktığı zaman dalıyoruz millet. Dalıyoruz, nereye dalıyoruz? Nereye dalıyoruz Samet? Ha, yukarı dalıyoruz. Yok, dalıyoruz yukarı doğru.
Oğlum sen neden alıyorsun? Biz yukarıda alacağız. Ördek geldi bak şuna işi ya. Aha orada yakalama vakti. Dur bak oğlum düşersin oğlum düşersin. Benim eve gir lan. Benim eve gir diyorum. Kümes mi lan orası? Çık lan oradan. Oo kuş tüyü aldık. İşimize yardımcı olur belki. Adam hala zıplıyor. Options'a bakalım. Music Wall. Azıcık yüksel. Sound effects ne diyor oğlum? Kill slower 3. Q open up. Okay. Dur bir depo. Bunu koyarsak ne olur? Ne vereyim? Hiçbir şey. Toprağa koyunca taş mı bir şey veriyordu? Ne bu? Deep patch drop. Alalım bari, ne yapalım? Topraktan iyi midir? İyidir galiba. Minecraft'ın simgesi toprak ama ne yapalım? Almamız lazım. Buna ekle. Bir tanesini de buna ekle. Eklesene oğlum. Manyak mısın? İlk başa al. Sen tavuk tüyü de ilk başa al. Sonra çık bundan. Aşağı çok fena düşeceğiz. Şimdi biz bu kumları koyalım şuraya şey yapmak için. İlk önce bir yukarı çıkalım da. Yukarı çıkma yöntemimiz böyleydi. Kazıyorduk ilk önce. Sesi var. Şimdi yukarı çıkalım. Bunu koyalım ilk önce. Koysana oğlum yerine. Yeşil yanmadı. Buraya koy. 5 yeter mi ki 5 lan buraya? Adam gibi şurayı dümdüz yapmamız lazım. Çok kötü yani burası. Bravo, müzik bu saatte geliyor. Ha, sabah oldu. Sabah olduğunda bu müzik gelir.
Ananı satayım ya. Düştük mü şimdi yol şeye? Ne yapacağız? Kaldık burada. Ne sesi? Kesin oğlum. Hı. Abi kaldık burada ya. Dur şunları alalım. Kalmayız burada. Biz geçeriz. Biz Samet'iz aga. Geçmem lazım çünkü korkudan öleceğim bu mağarada. Örümcek mörümcek zombiler bile yukarıdan zıplıyor. Ben bunlar yukarıdan dağdan taştan geliyor zannettim. Bunlar yerin altında da varmış. Ne varlakçısı ya, illa veriyorlar yine. Dur lan ilk önce şu topraktan bir tane koyalım da. Şimdi zıpla. Ben şimdi oradan şeyimi alayım. Toprağımı alayım. Buradan da alayım. Şuradakini de alayım. Alamıyorum. Şimdi biz buraya nasıl çıkacağız? Buraya bir tane zıkkım şey mi yapacağız? Dur. Buldum galiba. Bunu kazacağız. Alacağız. Kazacağız. Zıplayacağız. Sadece onu almaya başardık. Başardık. Bunu da kazacağız. Dur ya bir dakika, ben bunu neden kazıyorum? Şuradan ağrı şey yapamam mı ben? Köprü yapamam. Şuraya da bir tane koyayım da aşağı inmem lazım benim. Yukarıdan ağrı da yapamam şimdi. Neyse şuraya bir tane daha koyayım. Sonra da yukarı çıkamayayım, çıkamam. Çıktı lan. Vay. Çıkmadı.
Abi bu ne ya? Bununla basılmıyor ki. Ben bunları geri istiyorum. Gördün mü? Kaldık burada. Bakalım aşağı ineyim. Aşağıdan çıkarım belki. Uflama be, bir sus. Bu böyle. Sudan mı çıkacağız lan? İyi ki de akşam değil lan, sabah. Sabah olsa su bu kadar net görünmezdi. Şuradan çıkalım işte. Işınlayıcı gibi. Benim bunu aklım ışınlayıcı yapmakta mıydı ki? Işınlayıcı yapabiliriz. Işınlayıcı diyorum. Suyu ışınlayıcı yapar mısın? Geri zekalı mısın? Neyse benim derdim yukarı çıkmak şu an. Bir de benim evime giden yolu köprü yapmak. Ah, biraz zor olacak. Dakika kaç? 16, 17, 18, 19, 20. 2 dakika video çekerim. 2 dakika kalmış. 2 dakika kalmamış da. 20'yi aşmaması gerek. Şuraya çıkalım. İkinci evden devam ederiz öbür bölümümüze. Tamam da ev yapmıyorum. Evim evim canım evim. İlk bir tane evim var yani. Bir tane evim. Sabah mı devam ederiz, akşam mı devam ederiz onu bilmiyorum. Sabah devam ederse evimi çok fena yenileyeceğim. Ava çıkabilirim yukarı aşağı yukarı. İleride çıkabilirim, aşağıda inebilirim. Benim için fark etmez. Senin içinde adam kaç saat kaldı be, hala ölmedi maşallah. Tut, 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 tut. Şuraya çıktığın zaman iş biter. Şunu da şuraya koy. Gideceğim diye almıştım. Artık bu ev canım ev.
Bunu da buraya. Dur bir lan. Şuraya koyacağım. Oraya koymayacağım ama. Buraya koyacağım. Yani koymayayım, siktir git ya. Ay. Bu adam neden yürümüyor ya? Hı, aferin, yürü biraz. Neyse kazmayayım. Kazmayayım. Kazmayayım lan. Kazmayayım lan. Kazayım ya lan. Yok abi kazma lan. Neyse. Ben çatıyı kapatayım. Evim evim güzel evim, çatım çatım güzel çatım. Bu kadar basit. Aa, toprakla kapatıyoruz. Şuraya bir tane de. Neyse buradan itibaren kapatayım da. Neden gazı ya? Şunu al. Havada yakala. Öllü. Bunu buraya koy. Tamam. Çatım çatım güzel çatım. Maşallah. Şimdi. Sütüne miydi la bunun? Aşağı inelim. Bu arada dakika 20 olmuş. Daha atamayız yani. Bir dahaki videomuzda güle güle.